Merhaba, merhaba. Arkadaşlar benim kaç gecedir rüyalarıma giriyor ya. Gerçekten rüyalarıma giriyor ya. Bu videoyu çekmem lazım diyorum ama bir tane video atacağım. Başka da atmayacağım yani. Belki isterseniz falan sonra yine atmayacağım, haberiniz olsun. Hani rüyalarıma giriyor, anladın mı? Dedim ki ben 1,5 ayda altın 2'den altın 1'den elmas oldum ya. Elmas. E niye bunu insanlarla paylaşmayayım dedim, anladın mı? Nasıl yaptığımı bilsinler. Herkes diyor ki abi nasıl rank atlayacağım? Abi aim'i nasıl geliştireceğim? Açıyorum YouTube'u, 1200 tane 300 tane bir video var ya. Anladın mı? Gerçekten yaptım bunu, anladın mı? 1,5 ayda elmas oldum. 60 ez ha. Alo, 60 ez de oldum. Ağlamayın sonra 144 ez beni vurdu bilmem ne. İmmo olabilecek miyim onu bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar yaptığım şeyleri anlatacağım ben size. Kısa tutacağım videoyu. Yorgunum. Yeni uykudan kalktım, yormayın beni. Bak. Ne yaptım anlatıyorum. İlk önce 4 tane arkadaş ediniyorsun, tamam mı? Gerçek hayattan değil. Sanal ortamda 4 tane arkadaş ediniyorsun, tamam mı? Benimkilerin hepsi real ama neyse. Hepsinin ayrı skill'leri var, tamam mı? Bak biri mesela baitliyor. Sürekli baitler. Diğeri mesela agresif oynar, böyle önden koşar ölür falan. Şaka, neyse geç. Biz konumuza geri dönelim arkadaşlar. Ben 1,5 ay boyunca dedim ki sensimi bulmam lazım. Çok yüksek sensde oynuyordum ya ben. Gerçekten çok yüksek yani. 6'larda falan da bu DPI'dim çok fazla. Böyle dönüyorsun, tamam mı? Öyle Mevlana gibi dönüyordum ya. Ama var ya bir flickler atıyordum. Üf, erkeksi flick ya. Harbi diyorum bak. Neyse. Hala kendi sensimi bulabildiğimi düşünmüyorum ama bu senste birazcık rahatım. Sadece arkaya dönerken böyle 20 saat sonra dönüyorum. Neyse. Ben 1,5 ay boyunca Aimlab'le burada birazcık idman attım. Ölüm kalım girdim. Bu arada ölüm kalım girmek istemiyorum ya. Vallahi niye pusuyorsunuz birader ya? Bak arıyor, gördün mü bir tanesi ya? Bir tanesi arıyor, bir dakika. Bir dakika, bir dakika abi. Ya ne var birader?
Bebiş ne yapıyorsun ya?
Ya video çekiyorum, kapat amına koyayım ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi konumuza geri dönelim. Ne yaptım abi? Ben 1,5 ay boyunca girdim buraya, tamam bak 10 dakika boyunca. 10 dakika boyunca hareket ederek sürekli bunu vurdum. Ya ama arama ya. Arama abi, arama. Abi arama. Ya birader arama arama, videodayım. Alo.
Nasıl ya?
Arıyor, kapat, arayacağım 5 dakika ya, 10 dakika ya. Kapat.
İyi tamam hadi.
Üzüldün mü lan? Üzüldü amına koyayım. Neyse. Biz konumuza geri dönelim arkadaşlar. Biz konumuza geri dönelim. Bak geliyorsun buraya, tamam mı? 10 dakika boyunca şöyle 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 hop vuruyorsun bunları 10 dakika boyunca. Ama hareket ederek, anladın mı? Sonra geliyorsun abi 10 dakikada durarak, anladın mı? Yavaş yavaş ol ya, sıkıntı yok. One tap, anladın mı? One tap. One tap ya, sonra hızlanırsın zaten, sıkıntı yok abi. Vallahi sıkıntı yok ya. Önemli olan algını yükseltmen, anladın mı? Sonra geliyorsun abicim, bak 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 bak. Sonra geliyorsun abicim. En köşeye geçiyorsun bak. En köşeye bak. Geçtim mi abi buradan? Şöyle Şöyle yapıyorsun, vuruyorsun. Şöyle yapıyorsun, vuruyorsun. Şöyle yapıyorsun, vuruyorsun. Bunu da 5 dakika çalışıyorsun, tamam mı? Sonra benim en sevdiğim bak. Şu baloncuklar var ya, şunlar uçuyor böyle. Vıy. Onları vuruyorsun şu şekilde bak. Sprey atıyorsun, anladın mı? Benim spreyim bok gibidir bu arada. Şakasız diyorum bak. Bok gibi gördün mü? Sprey atmam ben. Asla. Spreyim bok gibi ya diyorum, anladın mı abi? Spreyim bok gibi diyorum. Burada sprey atıyorsun. Bir dakika ölüyorum. Tam geldim arkadaşlar. Şaka yaptım, şaka. Bak vuruyorsun bunları, tamam mı? Hepsini vuruyorsun bu şekilde. Ben sprey atamıyorum. Maalesef ki atamıyorum. Bunları bu şekilde vuruyorsun. Bunu ben eğleniyorum bunları vururken. Gerçekten ya. Bir 5 dakika 6 dakika böyle bunları vuruyorsun. Sprey çalış burada. Ben sprey çalışmıyorum ama siz çalışın abi. Lazım oluyor çünkü, anladın mı? Böyle adamı gördüğünde böyle böyle uçabiliyor mermiler. Ben direkt one tap'çiyim abi. One tap'e atıyorsun. Sonra bak. Bitti mi bunlar? Bunlar bittikten sonra açıyorsun. Bak programa bak abi. Programın güzelliğine bak ya. Görüyor musun? Özel şeyler falan var ya. Anladın mı? Bak. Eğitime giriyorsun. Favorilerim nerede? Bak. Nerede bu? Bu abimiz demiş ki ben Radiant'ım demiş, tamam mı? Ben Radiant'ım demiş, tamam mı bu arkadaş? Demiş ki ben Radiant'ım birader demiş ya. Tamam. Bu arada burada ayarları ayarlıyorsun ha, her şeyi, haberin olsun. Böyle aim'ini Valorant'a göre ayarlıyorsun. Bunları vuruyorsun filan işte, devam ediyorsun bu şekilde. Sürekli bu şekilde devam ediyorsun, tamam mı? Bu şekilde abi. Şöyle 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 şöyle. Bu değil tek, anladın mı? Hani olay tek bu değil, anladın mı? Olay tek bu değil. Olay bu tek değil. Hop şöyle ah, bitti. Bunu yapıyorsun abi. Bu adam 20 tane sana program vermiş bak. Göstereyim abi. Nerede lan bu? Nerede bu? Lan neredesin? Heh, burada. Ya bu da değil. Ha, burada burada. Burada olacak abimiz. Neredesin? Bak adam sana 20 tane program vermiş, tamam mı? Buradan aşağı iniyorsun, iniyorsun, iniyorsun. İnemiyorum tabi arkadaşlar. Heh, indim, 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 indim. 20 tane bak. Her biri bir dakika. 20 dakikanı alıyor lan. 20 dakikanı ya. Giriyorsun, ölüyorsun, giriyorsun, ölüyorsun. Ne gerek var? Gir 20 dakika bunu çalış. Sonra ben geçiyorum burada. Tamam mı? Şurada bizim Sinet abimiz, Scream abimiz. Scream'inki mükemmel ya. Scream'in idmanı var, mükemmel. King'in, ben Scream'le King'in idmanı yapıyorum bu arada. Toplam 7 dakika 7 dakika bu ikisini yapıyorum. Ondan sonra geçiyorsun Valorant'a. Arkadaşına yazıyorsun, diyorsun ki nerede bu? Kardeşim. Yazamıyorsun, yanlış oldu. Arkadaşına yazamıyorsun. Girek mi? Ama arkadaşının vurması çok önemli. Vurabilen bir arkadaşla giriyorsan oyunun kazanma ihtimalin %40, anladın mı? Bu kadar basit. Kendine ilk önce bir tane pire bul abi. Şakasız bak. Bir tane pire bul. Bu arada 5 girmeyin abi. 5 girince karşıya Immon Radiant adamlar geliyor. Smurfler, tamam mı? Ağzımıza sıçıyorlar ya. Adam altın. Ya böyle bir şey yok. Altınsın sen ya. Bak şu. Bak ben yapamıyorum, gördün mü? O nasıl yapabiliyor, anladın mı? Niye ya? Neyse arkadaşlar, olay bu işte. Yani ben 1,5 ayda şöyle 1,5 ayda elmas oldum. 1,5 ayda. Bak. Bak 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 bak. Bak. Bak görüyor musun? Bak çocuk adam. Ne altın 1, altın 1, altın 2, altın. Bak. Bak. Gördün mü? Gördün mü? Kariyerimde bu arada kariyerim bok gibi, haberiniz olsun. Yani değil ama dün iki maç attık elmasta. Birazcık dayak yedik çünkü 5 girdik. Bir de silver vardı, 125 daha az geldi takım bizim takımda. Elmas ölmeden önceki maçlarıma bak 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 bak. Görüyor musun abi? Ölüm kalımı da eksiltmeyin bu arada. Ne kadar pussalar da yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok abi. Ama ölüm kalım girmeniz gerekiyor beyler yine de. Adamlar pusuyor. Bu arada beyler pusmayın harbi diyorum ya. Ölüm kalımda ısınalım yani. Aim çalışalım, anladın mı yani? Olmuyor böyle trollüyorsunuz falan bekliyor. Abi ses kasıyorsunuz bekle. Abi sesi kapat oyna ya. Sesi kapat, ölüm kalımda oyna. Önemli olan kendini ısıtmak ve aim'ini geliştirmek değil mi bu oyunda? Evet. Ben bu oyunu ciddiye alıyorum vallahi arkadaşlar. O arada eğlencesine falan da oynamıyorum. Full try çok tilt oluyorum ya. Aşırı tilt oluyorum. Öyle vuruşlar yiyorum ki. Bak şakasız öyle vuruşlar yiyorum ki. Bu arada Crosshair'ı soranlar olacak büyük ihtimalle. Yani soranlar olacak diyorum da. Soran olacak pardon. Soran olacak. Bak şöyle göstereyim direkt. Nerede lan bu nişangah? Bu. Bu. İç çizgiler kapalı, dış çizgiler kapalı bu. Bak. Fiyat performans crosshair he bu. Şakasız bu arada. Mükemmel ya. Direkt tek attırıyor. Hileli kanks, manks, junks. Neyse arkadaşlar yeter ya. Çok boş yaptım. Bu videoyu çekmek istiyordum. Hiç editlemeyeceğim vallahi, hiç uğraşamam yani, anladın mı? O yüzden seviliyorsunuz. Eğer bir şeyler sormak isterseniz sorun abi. Cevaplarım belki. Belki ama yani, anladın mı? Çok meşgul bir adamım. Kaslı bir insanım ben. O yüzden böyle oluyor. Neyse. Hadi öpüldünüz, sevildiniz beyler. Şş. Hadi beğenin beğenin lan. Beğenip abone olun. Orospiler.